Anne, dudakları titreyerek konuştu. Bu bebeğin doğması demek, bizim ailemizin parçalanması demek dedi. Sesinde hem öfke hem de korku vardı. Zaten Karan'ı etkisi altına aldı. Şimdi de çocuğu bahane edip onu bizden tamamen koparacak. Ferit, sakin olmaya çalışarak annesinin gözlerine baktı. Bak bana. Bu hayatta seni üzmek, seni kırmak isteyeceğim en son şey bu. Tamam mı? Biliyorum. Zor bir dönemden geçiyorsun. Sana söz veriyorum. Daha fazla anlayışlı davranacağım. Ama anne, Ferit'in yumuşatmaya çalışan sözlerine aldırmadı. Ben senin beni anlamanı istemiyorum. Gerçekleri görmeni istiyorum. Ferit derin bir nefes aldı. Tamam, gerçekleri de göreceğim. Ama sen de beni anla. Ben sana deliler gibi aşığım. Anne sertleşti. Sesi buz gibi oldu. Yakarım seni, Ayşe. Ne senin ne de teyzenin gözünün yaşına bakmam. İkinizi de kapının önüne koyarım. Aynı anda konağın başka bir köşesinde fısıldaşmalar sürüyordu. Emir, dudaklarını birbirine bastırarak konuştu. Annem, Ceylan'la konuşup buradan defolup gitmesini isteyecekmiş. Ama bu plan işe yaramayacak. O bebek doğarsa her şey değişecek. Konaktaki yerimiz tehlikede. O yüzden, o bebek doğmamalı. Tam o sırada bir çığlık duyuldu. Karol! Ne oldu? Karol panikle nefes nefese konuştu. Sanki nefes almıyor. Karan! Nefes almıyor. Karan, korkuyla yanlarına koştu. Yutuyor işte. Ama cümlesi yarım kaldı. Karol, daha yüksek bir sesle tekrarladı. Annem nefes almıyor. Sema'ya döndü. Gözleri öfkeyle büyümüştü. Sema! Bir şey yaptı bebeğime. Bebeğime bir şey yaptı. Sema, titreyerek başını salladı. Hayır. Hayır, hiçbir şey yapmadım. Bebeğim.